Selam arkadaşlar. Evet, bugün e, yeni bir şeyle geliyorum size. Yeni bir seriyle geliyorum. Bugünkü serimiz arkadaşlar çok kişinin yaptığı bu kart serisi. Yani sipariş serisi. Bundan yapacağım. Benim normal bir şu Blackpink kartım vardı ama ne oldu bilmiyorum. E, Stray Kids kartları var. Şöyle göstereyim. Tek elimle de şey tutmaya çalışıyorum, tableti tutmaya çalışıyorum. Insta kartlar da var. İki tane de e, ayraç var. Bir onu da açayım alayım yani. Anladım arkadaşlar. Şöyle Lisa, Jennie, arkalarında da Rose ve Jisoo var. İkisinden de alabilirsiniz. Bunu arkadaşım hediye etmişti, onu asla vermem. Ya vermem de değil, siparişe koymam. Bir de böyle etiketlerimiz var on tane. Queen'inisi diye. Ben yine bunları yerine koyayım. Bu arada arkadaşlar şöyle de kartlar var. Arkalarında böyle yazıyor. Şöyle de var. Böyleler yani arkadaşlar. Ee, daha posterlerim de var. Onları göstereyim. Yani şöyle. Tamam. Allah Allah. Ee, küçük bir sorundan sonra geldim arkadaşlar. Böyle kutumuz. Şöyle göstereyim. Böyle. Bir tercih ettiğin teşekkürler. Arkadaşlar bunda da bütün posterler ve çıkartmalar var. sekiz var. Ee, Blackpink'i kaybettim ben galiba. Blackpink çıkartmalarımı kaybettim. Bu da aynı şekilde e, şeyler olduğu gibi, kartlar olduğu gibi. Şöyle. Burada ayrıca e, Blackpink poster ve sekiz posterleri de var her türlü. İstediğinizi verebilirim. Verebilirim. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Takip etmeyi unutmayın bu arada.